Dostlar, herkese selamlar. Bugün sizlerle göktaşı dediğimiz ilacı atacağız. Buralar göktaşı deniliyor. Farklı yerlerde bordo bulamacı diye tabir ediliyor. Asıl ismi bordo bulamacı. Bu ne işe yarıyor bu bordo bulamacı? Ne için atıyoruz? Kasım ve Aralık aylarında yaprakların 3'te 4'ü, yani 4'te 3'ü döküldükten sonra bu ilaç atılıyor. Atılma sebebi çeşitli hastalıklardan ağacımızı koruması, yanık ve benzeri durumların ortaya çıkmaması için bu ilaç atmamız gerekiyor. Şimdi biz Şubat ayındayız. Şubat ayında, ocağın sonu, Şubat'ın başları gibi de bu bordo bulamacını atmamız gerekiyor. Niye? Çünkü gözenekler, gözler geç uyanması için, dona maruz kalmaması için ağaçların bunun atılması gerekiyor. Bunu atarken başka bir ilaçla karıştırmamamız gerekiyor. Çünkü karıştırırsak sıkıntı olabilir. Ve yapraklar ağaçlardan varken bu ilacın kesinlikle atılmaması gerekiyor. Çünkü tepkimeye neden olur ve ağacın zarar görmesine neden olur. Biz atarken bunu ne yapıyoruz? Tam doldurmadan yarısından biraz az ya da yarısı kadar bir ilacı, ilaç bayilerinde bu satılıyor, hazır satılıyor. Bunu kendiniz yapabilirsiniz ama bunu almak daha mantıklı. Hazır geliyor. Ve bu şekilde şöyle tulumbanıza atıyorsunuz. Bunu attıktan sonra suyumuzu açalım. Suyumuzu açıp bu tulumbanın dolmasına bekliyoruz. Şöyle dağılması için şöyle işlem yapıyoruz. Dağılsın ki iyi dağılsın, içerisinde her yere ulaşsın. Gövdeye, dallara, tomurcuklara bu ilacı attığımız takdirde geç filizlenmesine, ağacın geç filizlenmesine, çeşitli hastalıklardan korunmasına ağaca destek sağlarız ve ağacın güzel bir meyve dönemi geçirmesine yardımcı oluruz. Soracağınız sorular olduğunda yorumlar kısmına yazabilir. Oradan bizden destek alabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.